Şu gerekçelerle bu gündemin bir ay sonraki meclis gündemine tekrar gelmek üzere iadesine karar verdi. Gerekçeler şunlar. Başıbüyük halkının daha fazla bilgilendirilmesi, proje maliyet birim fiyatlarının araştırılarak belirlenmesi, bu eksiz çalışmasının bütün Başıbüyük mahallesini kapsayıp kapsamadığını araştırılması, partimiz il başkanlığı ve genel merkezimiz yerel yönetimlerden sorumlu birimlerinden yazılı görüş istenmesi.
Dört senedir yapamadı. Dört Seçim geldi.
Dinle kardeşim, dinle. Dinle. Ne oldu?
Sakin olun. Konuşmacıyı dinleyelim. Sakin olun.
Dinleyin ya.
Bu zamana kadar başkan ek yetki verdi mi?
C H P grubunun ekseriyetli görüşü budur.
Verilmedi.
Ben bu görüş doğrultusunda demin arz ettiğim gerekçeler arkadaşlar lütfen. Demin arz ettiğim gerekçeler doğrultusunda yirmi gün sonraki mecliste tekrar gündeme alınmasını, o zamana kadar bütün bu kesimlerle görüşülmesi bakımından oy kullanacağımı, bu grup kararının da C H P'li idareyi ve C H P'li meclis üyelerinin tamamını da kapsadığını bilgilerinizi arz eder, teşekkürlerimi sunarım.
Bir saniye. Sayın Başkan, ben söz istiyorum.
Arkadaşlar, arkadaşlar ee, lütfen ee, şimdi siyasi parti grupları birbirine karşı görüşecek değil.
Söz istiyorum. Sayın Başkan söz istiyorum.
Kendi görüşlerini burada dile getirsinler. Ben ben bu konuda, ben bu konunun yeter yeterince konuşulduğunu, tartışıldığını
Neyin oynaması? Bir dakika.
Sayın Başkan söz istiyorum.
efendim
Oylama yok, daha konuşmalar devam edecek.
Sayın Başkan söz istiyor.
Yeterli değil. Ben sorunun söylediğine göre ben konuşacağım.
Konuşsun. Bırakın. Sayın Başkan bırakın. Meclis üyeleri konuşsun. Kendi bildiklerini söylesinler.
bir saniye o zaman. Yani genel talep var o zaman. Buyurun Kemal Bey.
Sayın Başkan, değerli meclis üyesi arkadaşlarım, değerli basın, değerli Maltepe halkı, tekrar sizi saygıyla selamlıyorum. Tabii arkadaşlarımız teknik konuları detaylı bir şekilde anlattılar. Bu detaylı çalışmalar belediyemiz de bir çalışma yaptı. Bu çalışmanın neticesinde bir önceki çalışmalarının projelerine uymadığını ve belediyenin Maltepe halkının, daha doğrusu büyük Başıbüyük halkının talepleri doğrultusunda proje netleşti. Bu proje zaten haklı olanın itirazı da söz konusu değil. Ama mesele olan soyut kavramlar üzerinde değil, somut kavramlar üzerinde. Başı büyük, büyükten gelen büyük talepler doğrultusunda vatandaş diyor ki cebimizden ne çıkacak bize? Mahsuplaşma yaparken bunu somut kavramlar üzerine oturtup şimdi yedi tane projenin yedi tip konutun yapılacağı, bundan da elemeler yapılıp üçe ineceği ve bu üç tip dairenin, üç tip dairenin ne kadar maliyeti oluşacağı bayındırlık birimlerine netleştikten sonra biz gündeme gelinmesini talep ediyoruz. Şimdi Başıbüyük halkı evet ama cebinden ne çıkacak? Kimse biliyor mu?
Evet, komisyon üye arkadaşlarımız hukukçu olan, gerçekten hukukçu olan arkadaşımız da bu birim maliyetlerine biz de baş, Cumhuriyet Halk Partisi olarak Başıbüyük halkına çıktığımızda şu tip dairenin maliyeti on lira, senin cebinden on lira çıkacak arkadaşım, bunu bilmesi gerekir. Bu çalışmalar yapılıyor, yeterli olmadığını söylüyoruz biz. Evet, bir ay sonra bu çalışmalarda tekrar Başıbüyük halkına çık, çıktığımızda bunları da anlatarak, insanları ikna ederek, bu düşüncelerimizi belirterek bu doğrultuda yetkinin verilmesi. Ha bu, bu projeyi TOKİ mi yapar, başka bir birim yapar, orada başka birileri mi yapar? Ama Cumhuriyet Halk Partisi'nin görüşü bu doğrultudadır. Şimdi oradan yaşayan arkadaşlarımız zaman zaman bize, zaman zaman demeyeyim de sık sık gelerek arkadaş biz ne ödeyeceğiz? Kaç tip konut yapıyorsunuz? Biraz önce arkadaşlarımız belirtti. Bir tip, bir artı bir, iki artı bir, üç artı bir.
Bilmiyor musunuz belediye?
Yani bu vatandaşlarımın bu detaylarına girmek istemiyorum. Bunları teknik arkadaşlar yapacak. Bizim görüşümüz Başıbüyük halkı için vatandaşın, müracaat eden arkadaşlarımızın cebinden kaç para çıkacak? Bunu net bir şekilde koyduğumuz zaman, bu birimleri hesapladığımız zaman bunu zaten kendiliğinden orta, bu sorunların hepsi ortadan kalkacaktır. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum.
Başkan söz istiyorum.
Adem Kaya buyur.
Bir dakika söz cevap sonra Adem Kaya cevap versin.
Beş sefer konuşsun ya, bırak da Muhammed ya, Allah aşkına.
Adil olun başkan, Adem Kaya cevap versin sonra bize.
Konuşsun belki ona karşı.
Biz konuşalım sonra siz cevap verin Adem Kaya. Biz konuşalım.
Hayır, Adem Bey neye cevap verecek?
Sayın Başkanım, konuşmayın.
Cevap verecek olan grup başkan burada.
Niye cevap vermesin? Cumhuriyet Halk Partisi meclisinde
Grup başkan vekili var burada. Lütfen.
Sayın Başkanım, küs küs, Muhammed Bey küs dedim.
Lütfen karışmayın.
Sayın Başkan adil olun, adil olun.
Buyur. Lütfen, lütfen susar mısın?
Adil olun başkan.
Adiliz.
Bence değilsiniz.
Neye karşı cevap verecek? Konuşacak şimdi.
Sonuçta AK Parti bir söylemi, Cumhuriyet Halk Partisi bir meclis üyesi söylerse çıkar ona da cevap verir.
Tekrar konuşun. Sakin olun.
Sayın Başkan, değerli meslek arkadaşlarım, sevgili Maltepe'ler, sevgili basın, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Evet, Başıbüyük'le ilgili gündem yine gördüğü gibi her zaman gibi hararetli geçiyor. Ben partim adına değil, Adem Kaya olarak konuşuyorum. Çünkü o bölgeden geldim. O bölgenin sorunları bildiğim için geliyorum ve Başıbüyük halkı adına konuşuyorum. Yazılan da, kaydolan da, kaydolmayan da adına. Evet, kırk sekize kırk dokuz parçalı talep kalabalık. Ama şu ana kadar benim aldığım bilgiye göre bin yedi yüz altmış tane konutun üç yüz elli altı tane vatandaş, yani yüz beş daha evvelden iki yüz elli altı vatandaş, üç yüz altmış bir vatandaşın hak sahibi kırk verildi. Bu da yüz otuz kapsıyor. Zaten çarşamba günü yapılan toplantıda yüz yetmişin tepkisini gördük.
Ya düşünebiliyor musunuz? Bir belediye kendi mahalleleri arasında ayrım yapıyor. Esenke'de plan yapıyor, mahalle muhtarı ve halkla beraber. Büyüksuyu Gülensu'da plan yapıyor, mahalle halkı, sivil toplum örgütleri, üniversiteyle beraber. E Başıbüyük'te plan yapıyor, e Başıbüyük'ten haberi yok. Meclis grubunun haberi yok. Başıbüyük mahalle muhtarının haberi yok. Kimle yapıyorsunuz planı? Ve nasıl bir dayatmayla bizim karşımıza geliyorsunuz? Yani eskiden değişen ne oldu? Eskiden de polis zoruyla bize dayatma geliyordu. Şu anda da tepeli ve dayatmayla beraber geliyor. Bu antidemokratik uygulamayı şiddetle kınıyorum. Sevgili Belediye Başkanı Esenke'de bir açıklama yapıyor. Diyor ki çok şükür ki biz buraya TOKİ sokmadık. Ya TOKİ bu kadar kötü bir şey mi? TOKİ bu kadar kötüyse o zaman Başıbüyük'ün günahı ne? Bunların biraz açıklanması lazım. Evet, seçim öncesi biz iki bin dokuzda Başıbüyük halkına söz verdik. İmar ve tapu sözü verdik. İmar ve tapu sözü verdik. Ben hala sözümün arkasındayım. Ya, ya, ya şunu yapacağız, ya şunu yapacağız, özür dileyeceğiz. Başıbüyük halkına özür dileyeceğiz. Hata yaptık diyeceğiz.
Cumhuriyet Halk Partisi olarak.
Ben oraya karışmıyorum. Söz verenler. Çünkü benim partimin kabahati yok. Partim adına siyaset yapanlara basıyorum. Bugün bakıyorum burada C H P grubu ikiye bölünmüş. Ben, ben bağımsız konuşuyorum başkanım. Ben bağımsız konuşuyorum. Genel başkanın suçu yok. Genel başkanın suçu, genel başkan tapu sözü verdi, evet. Tamam, doğrudur. Tapu sözü verdi.
Genel başkan da tapu sözü verdi.
Adem Bey, bu konuştuğundan dolayı teşekkür ediyorum.
Ben o, tar o tartışmaya girmek istemiyorum.
Lütfen, lütfen, lütfen konuşmacıyı kapatmayalım.
O tartışmaya girmek istemiyorum. O tartışmaya girmek istemiyorum. Lütfen kapatmayın.
Konuşmayı anlayalım, ne söylediğini anlayalım.
Bir şey var. Başı bir tamam dokuz yüz otuz dönüm. Şu anda bizim uygulama yaptığımız zaman sadece dört yüz dönüm. Ve dört yüz dönümün içinde bir kırk ikinci parsel dönüşmüş, bir şu anda kırk sekiz kırk dokuz parselin devri gerekiyor. Peki dört yüz dönüm yapacağımız plan nedir? Hadi onu da geçtik. Belediye kendi yerini planlıyor. Peki beş yüz otuz dönümdeki oturan vatandaşların durumu ne olacaktır? Yukarıda yüz yirminci parsel için biz teklifte bulunduk yirminci parsel için. Yapıldı mı? Yapılmadı. on dördüncü parsel, bir çok güzel planda on dördüncü parsel ne olacak? Tapulu yer. Aşağı Tekke Mahallesi Sayın Ömer Ekşioğlu bir çalışma yaptı. Devrini istedik. Bu devre gerçekleşti mi? Bir bölge plan yapılırken tamamını yapılması lazım. Yani sen kendi belediyedeki sadece bir etabı dönüştür ve geri kalan toplu ağzını açsın baksın. Tekke Mahallesi baksın. Böyle bir uygulama olmaz. Plan, plan bir bölge tamam yapılması lazım. Tamam yapılması lazım. Kaldı ki bu yapılan planla benim itirazım yok. Çok güzel konutlar. Yani takdire şayan uygulanabilirse. Ama benim buradaki endişem, benim buradaki kriterim o konutun benim başıboş vatandaşıma kaç para mal olacak. Bunun birim fiyatı ortaya çıkmış değil. Bu etüt çalışmalar yapılsın, bu zemin çalışmalar yapılsın, başıboş bu sunulsun, ortak çalışmalarla beraber, ondan sonra Mustafa Zengin yetki alsın. Biz karşıyız ama ben karşıyım. Ben yine yetki vermeyeceğim. Bunu söylüyorum. Ben iki bin on dört yılına kadar burada kaldığım müddetçe TOKİ'yle çalışma konusunda yetki vermeyeceğim. Ama siz değerli arkadaşlar başıboş menfaati şart olursa yetki verebilirsiniz. Çünkü ben bu konuda geldim.
Getiriyorum, gerekçeleri var. Gerekçeleri var. TOKİ'ye karşıyım. Sebebine gelince okuyorum. Onlarla beraber bitireceğim. İstanbul'la ilgili başka bir yaklaşım ise yine TOKİ Başkanı'nın sözleriyle kenti parası pul olmayanlar arınmaktır. Göçü yasaklamayız ama parası pulu olmayan insanların İstanbul'da yoğunlaşmasının engellemesi için bir takım tedbirler alınması gerekiyor. İstanbul'un güvenlik sorunu halletmek suretiyle yasal olmayan yolları hedefleyen insanların İstanbul'da barınmasını engelleyerek kentsel dönüşüm yapabiliriz. Kentsel dönüşüm altında yatan mantığın bir tanesi budur. Bir mantıkta bunlar delillidir. TOKİ farklı ilçelerde çalışmalarında gecekondu lobilerin engelleriyle karşılaşıyor. TOKİ Başkanı Erdoğan Bayraktar, kentsel dönüşüm projelerinin gecekondulardan beslenen çeteler tarafından engellemeye çalıştığını belirtiyor. Esrar ve kadın, dikkat edin arkadaşlar, esrar ve kadın ticareti gibi kirli ilişkilerle uğraşanlar ile terör grupları masum insanları kullanarak gecekondulara dönüşüme engel olmaya çalışıyor. Diyen Bayraktar, kaçak yapılaşma olgusunun terörle beslediğini söyledi. Yani şu andaki idarenin gecekondulara bakış açısı budur. Niçin TOKİ'ye karşı olduğumuz?
Hangi bölge için söyledi? Hangi bölge için söyledi? Yani bu paragrafı alıp okuyorsun.
Başı büyük. Hemen başı büyük söyleyeyim. Resim başı büyük.
Başıbüyük koymuş olabilirler.
Okuyabilirsiniz.
Resmi koyabilirler.
Okuyabilirsiniz, başı büyük resmi.
Başıbüyük için mi söyledi bunu?
Evet, başı büyük için. Sadece başı büyük için değil. Türkiye'de yaşayan tüm gecekondular için. Onun için ben TOKİ'de çalışmaya karşıyım.
Sayın Bey'e teşekkür ediyorum.
Ama meclisin
Ya Adem Bey yine siyaset yapıyorsunuz ya.
Sayın Bey'e teşekkür ediyorum.
ben siyaset yapmıyorum. Ben siyaset yapıyorum.
Başıbüyük'ün menfaatini düşünüyorsunuz
Ben siyaset
Arkadaşlar
ya.
yapıyorum. Doğru söylüyorum, ben siyaset yapıyorum.
karşılıklı bunu dışarıda görüşürsünüz.
Ben siyaset yapıyorum.
Dışarıda görüşürsünüz.
Bu konuda, bu konuda benim kararım, bu konuda benim kararım ertelenmesi, Başıbüyük hakkı bu bilgilerin paylaşılması, bu çıkacak konutların değerinin e, lanse edilerek e, bildirilmesi gerekiyor.
Lütfen. Ee,
Teşekkür ediyorum.
teşekkür ediyorum. Ee, Sayın Çavuşoğlu buyurun.
yirmi gün, bir ay.
Yalnız bir şey diyeceğim. Bu otomatik netlemiyor biliyorsun değil mi?
Ama siz hakkınızı vereceğimi
Değerli hazırım, hepinizi tekrar saygıyla ve sevgiyle selamlıyorum.
emin ediyorum.
Şimdi biz AK Parti grubu olarak iki bin dokuz yılından bu yana bugüne dek kentsel dönüşümle alakalı şahsen e, altı veya bir, e, hatırladığım kadarıyla yedi tane önerge verdim. Ve her önergenin başlangıcı şu ifadeyi kullandım. iki bin dokuz seçimlerinde o dönemki Cumhuriyet Halk Partisi'nin Büyükşehir Belediye Başkanı adayı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu dedi ki biz Başıbüyük'te tapu sözü verdi. Sadece bir oy uğruna siz kalkarsanız cevap verirsiniz.
Gelirse vereceğini söyledi ya Muhammed Ali Bey. Gelirse vereceğini söyledi.
Müsaade edin, ben anlatayım derdimi, siz de gelin anlatın burada. Kürsü burası, orası değil.
Gelirse vereceğini söyledi.
Şimdi bakın, sadece arkadaşlar bunu iyi dinleyin.
Belediye başkanı belediye başkanı verecek dedi.
Sadece bir oy uğruna, yani Başıbüyük'teki,
Onlar bilmiyor ki. Bir
Arkadaşlar.
Günensu'daki, Gülsu'daki vatandaşlarımızın Bir oyu uğruna bu düşüncelere, bu hayallere, bu düşüncelere yüklendi ve Maltepe'de kentsel dönüşüm sürecinin önü tıkandı. Bu süreç iki bin on dokuzda başladı. Bakın bugüne kadar Cumhuriyet Halk Partisi belediye yönetiminin, belediye başkanının ve tüm meclis üyelerinin kentsel dönüşümle alakalı hiçbir samimi davranışları, projeleri olmamıştır. Şimdi sıkıştılar, seçim zamanı geldi. Başıbüyük'te sahaya indikleri zaman, Gülensu'da, Gülsuyu'nda sahaya indikleri zaman bu halka söyleyecek hiçbir şeyleri kalmadı. Niye? Bakın hatırlarsanız TOKİ'nin özellikle Başıbüyük'te, Gülensu'da, Gülsuyu'nda Cumhuriyet Halk Partisi'nin tüm meclis üyeleri, yönetimi ve belediye başkanı tarafından nasıl yerden yere vurulduğunu hepimiz basına düşen haberlerden çok iyi biliyoruz. Ve Cumhuriyet Halk Partisi Belediyesi o kadar arkadaş konuştu, Sayın Ömer Lütfü Somun konuştu, yarım saat onu dinledik. Hiçbirisi bahsetmedi, biz kooperatif kuruyorduk. Biz TOKİ'yi kabul etmedik. Biz TOKİ kooperatif kurmaya çalıştık ama bunu elimize, yüzümüze, gözümüze bulaştırdık. Biz bu işi beceremedik ve yapamadık. Bakın arkadaşlar, ben özellikle bunu kamuoyuna söylüyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki her fert, özellikle belediye başkanı ve yönetimi, Başıbüyük'te, Esenkent'te, Gülsuyu'nda bir milletin gözüne, yüzüne baka baka millete yalan söylemiştir ve kandırmıştır. Bu yetki süreci ben şahsen şunu söylüyorum, ben yetkiyi belediye başkanına değil, TOKİ'ye veriyorum. Devir yetkisi olduğu için biz bu yetkiyi veriyoruz. Çünkü muhatabı o maddede TOKİ yazdığı için biz bu yetkiyi veriyoruz. Sebebini şunun için söyleyeceğim. Çünkü biz Cumhuriyet Halk Partisi Belediyesi'ni, belediye başkanını ve yönetimini kentsel dönüşümle alakalı samimi bulmuyoruz. Seçim süreci geldiği zaman sahada başka argümanları kalmadı. Çünkü Başıbüyük'teki vatandaşlarımız, kardeşlerimiz, dostlarımız soruyor, şunu soruyorlar. Biz kentsel dönüşüm yapacağız diyorsunuz da ne yapacaksınız? TOKİ yok. Bir kooperatif kuruyordunuz, beceremediniz.
Konuyu on beş dakika sonra açabiliyorsun.
Dört sene geçti. Şimdi Lütfü Bilici, Sayın Lütfü Bilici burada konuştu da ben kendisini hatırlatıyorum. Bunu iki bin dokuzda söyleseydiniz de şu anda o kardeşlerimiz deprem projeli konutlarda otursaydı iyi olmaz mıydı? Ben şahsi fikrim Cumhuriyet Halk Partisi bu konuda asla samimi değildir. Asla samimi değildir. Milletin gözüne yüzüne baka baka, baka baka millete yalan söylemiş, bu milleti kandırmıştır. Elinde başka argüman kalmamıştır. Seçim sürecine giriyoruz. Sahada söyleyecek. Bakın arkadaşlar bu çok önemli. Başıbüyük'teki, Gülensu'daki, Gülensu'daki her vatandaşımız bu soruyu soracak kendilerine. Kentsel dönüşüm diyorsunuz da bunu nasıl yapacaksınız? Bakın kooperatif kuruyorlar. Niye kimse konuşmadı bunu? Sayın Başkan, sen çıkarsın burada, biz kooperatif kuruyorduk, niye kuramadın sen söylersin. Bakın sahada ne diyecekler bu millete? Biz kentsel dönüşüm yapıyoruz diyecekler ama diyecekler. Bu lafı demek için TOKİ ile anlaşma yapıyorlar. TOKİ'yi çok sevdikleri için Başıbüyük'teki milleti, vatandaşı, Esenkent'teki, Gülsuyu'ndaki vatandaşı düşündükleri için bunu demiyorlar arkadaşlar. Sadece bu kandırma sürecine devam etmek için, yalanlarına devam etmek için bizden bu yetkiyi istiyorlar.
Ama biz bunun muhatabı, ben bunu çok net söylüyorum arkadaşlar, ben Başıbüyük'te, Başıbüyük'te sahada dolaşıyorum, siz de dolaşın. Bu milleti bir dinleyin. Arkadaşlar şahsi fikrimi söylüyorum. Ben bu yetkiyi muhatabı TOKİ olduğu için veriyorum. Başıbüyük halkı dört senedir mağdur edilmiştir. dört senedir uyuyan, hiçbir kentsel dönüşümle alakalı artık çalışması yapmayan Maltepe Belediyesi seçim sürecine girdiğimiz zaman bu yetkiyi bizden istiyor. Yetki istemelerinde samimi değiller. Kandırmaya, bu milleti kandırmaya devam edecekler. Ama biz muhatabımız TOKİ olduğu için şahsen ben de bu şeye evet diyeceğim. Hiç Ömer Son şu kürsüde konuştunuz yarım saat, halkın anladığı birden bir cümle söylemediniz. Lütfen dürüst olun bu halka karşı, bu topraklara karşı dürüst olun. Ben sizi dürüst olmaya, dürüst olmaya davet ediyorum.
Tamam, dürüst olun, dürüst.
Sayın, Sayın Birinci buyurun.
Şov yapmayın.
Sayın Birinci buyurun.
Millet işiniz gücünüz millet kandırma.
Değerli arkadaşlar, evet Muhammed Çavuşoğlu ismimi zikretti. Değerli arkadaşlar, o zaman ben ilçe başkanıydım. Söylediklerimizin arkasındayız. Ama kısaca fazla vaktinizi almadan bu tapu sorununu, tapu meselesine açıklık getirmek istiyorum. Şimdi tapu konusu, ben genel merkezime sordum. Tapu verebilir miyiz? Başıbüyük'te, kürsülerde beş bin on bin kişinin huzurunda biz iktidar olursak tapu verebilir miyiz? Sözünü kullanabilir miyim dedi. O zaman Profesör Doktor Oğuz Oyan, Genel Sekreterimiz ve Genel Sekreter Yardımcımız Algan Acemoğlu bir araştıralım, inceleyelim, sizlere döneceğiz, bilgi vereceğiz. Arkadaşlar bize dönüldü, onun çözümü var dendi. Sakın çözümünün detayını benden istemeyin. Bunu kullanabilirsin. Tek şart, iktidar olmak koşuluyla. Zaten iktidar olmadan da bunu yerine getirmek mümkün değil. Erk olacaksın, hükümet olacaksın, büyükşehir elinde olacak, Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü elinde olacak, hazinenin tüm yetkileri elinizde olacak. Bunu halk lehine geliştirmek mümkün. Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu, evet Başıbüyük'te ve Maltepe'de bu sözü verdi. Kendisi o zaman Büyükşehir Belediye Başkanı'ydı.
Adayıydı, pardon. <laughs> Adayıydı. Ne yazık ki kaybetti. Değil mi? Elektrikler kesildi, kaybettik. Kaybetti demeyelim, kaybettik. Evet, evet. Sadece Maltepe'de kazandı. Bunu sadece Maltepe Belediyesi'nden istemek tamamen popülist, yaklaşan seçimler münasebetiyle şova dönük C H P'yi halk nezdinde yıpratmaya dönük bir politika.
Söz popülistlidir.
Bunun da genelde Muhammed Ali Çavuşoğlu bir şovmen olarak sürekli bunları yapıyor. Ve aynı şeyleri yapıyor. Yapın başbakan, bu halk bizi yapsın. Büyükşehir'e versin. Buradan söz veriyorum. Evet, halka tapu vereceğiz. Tapuyu vereceğiz. Evet, evet, evet.
Ayda da tapu verecek misin?
Evet.
İktidar olursan ayda da tapu verecek misin?
Nereye?
Ayda, ayda.
Ayda mı?
Ha, verirsin.
Ayda yerimiz varsa orada veririz. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Ee, Sayın Alıkın buyurun.
Sayın Başkan, değerli meclis üyesi arkadaşlarım, değerli Hazirun, tekrar saygıyla selamlıyorum sizi. Tabii Muhammed Ali Çavuşoğlu, Cumhuriyet Halk Partisi'ni yalancılıktan, dürüst olmadıklarını söylüyor. Herhalde aynada kendisini görüyor. Cumhuriyet Halk Partisi TOKİ'ye yetki falan verme derdinde değil. TOKİ'ye vergi e, yetkiyi de vermez. Niyetinde olduğunu söylemiyorum. Şimdi değerli arkadaşlar, şimdi biraz önce Başıbüyük halkından arkadaşlarımız da burada. Ben çok net, somut, Cumhuriyet Halk Partisi'nin gerçeklerden yana olduğunu, sosyal politikalardan yana olduğunu, liberal politikalardan uzak, yukarıdan gelen talimatlarla yapılmadığını çok net ifade ediyorum. Diyorum ki, değerli arkadaşlar, yani bu proje evet Cumhuriyet Halk Partisi Belediyesi'nin yapmış olduğu bir çalışma. Eğer TOKİ'ye inanıp TOKİ gibi çalışma yapsaydı geçmişte olduğu o altı tane ucube blok gibi yapardı. Bunlar hem zemin, evet Cumhuriyet Halk Partisi bunun başlangıcını yapmıştı. Biraz önce e, Lütfü Başkan söyledi, yani TOKİ'yi başlatan Cumhuriyet Halk Partililer, yani bu kentsel dönüşüm başlatan Murat Karayalçınlar, Dikmen vaadilerini bunu net bir şekilde görmeniz gerekiyor. Şimdi Maltepe ölçeğine geldiğimizde çok net söylüyorum. Proje Doğru, bu proje demin de söyledim, karşı çıkmam, çıkmak ihanetliktir. Bu proje doğru, uygulanması gerekiyor. Ama vatandaşlarımızın Başıbüyük halkının kırk sekiz kırk dokuz parselde ve plan bütünlüğünde yapılması gereken şey şu. Şimdi arkadaşlarımız bunlara evet dediler. Ceplerinden kaç para çıkacak bunu bilmiyorlar.
Siz biliyor musunuz?
Hala aynı şeyi söylüyorsun.
Şimdi İmar Komisyon arkadaşlarımız bunu söylüyor. Bize diyoruz ki bu proje, bu proje, bu proje güzel bir proje.
Bununla, bununla ne alakası var?
Bu maliyetleri de bir takım toplantılar, Başıbüyük halkı da içine katılarak belediyemiz personeli, A K P de geliyorsa onlar da gelsin. Yani bir bütünlük içinde bunları halka net bir şekilde anlatalım. Ondan sonra tabii ki proje uygulansın.
Dört, dört senedir anlatıyorsun.
An- anlatıyoruz, tabii ki anlatacağız.
Tamam, hala anlatıyorsun.
Sizin engellemelerine rağmen, sizin engellemelerine rağmen biz anlatmaya devam edeceğiz arkadaşlar.
Tamam. Biraz daha zaman istiyorsun. Biz engellemedik.
Bu doğrultuda Cumhuriyet Halk Partisi olarak yeterince ta- tartışıldığını söylüyorum. Bu altıncı maddenin bir ayki meclis toplantısında görüşmek üzere oylanmasını talep ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Evet, buyurun.
Sayın Başkan.
Son söz yalnız. Bu, bu maddeyle ilgili son söz.
Sayın Başkan, çok saygıdeğer meclis üyesi arkadaşlarım. Dönüp dolaşıp aynı şeyi söylüyorlar. Dört senedir anlatamadılar. Bir ay içerisinde yine anlatacaklar herhalde kaç lira olduğunu. Fakat bu teklif geldiği zaman da bunların hazır olduğunu zannediyoruz. Bir de Turgut Ölmez arkadaşımız burada herhalde Cumhuriyet Halk Partisi sözcüsü olarak veya grup başkan vekili olarak nasıl konuştu bilmiyorum. Grup kararından bahsetti.
Meclis üyesi olarak konuştum. Meclis üyesi olarak.
Grup kararından bahsetti. Bu grup bu şu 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 gerekçelerle biz buna red veriyoruz dedi ve kendi gruplarında bu kararı aldıklarını söylüyor. Fakat zannediyorum Nimet Karabulut, Hüseyin Düzgün, İlyas Güldiken ve Selma Oya Akay bu gruptan önce bu kararı aldılar. Yani komisyonda beraber bu kararı aldık. Demek ki bu komisyonun üyesi arkadaşlarımız kararı aldıktan sonra bir grup kararı alındı. Bunlar herhalde kendi imzalarını yemek mecburiyetinde kalacaklar. Tabirice amiyane tabir bu. Herhalde zannediyorum, müsaade eder misiniz?
Komisyon gruptan üstün mü komisyon? Abi senin, senin gibi yapıyorum, senin gibi.
Herhalde zannediyorum Nimet Kara, tabii doğru, haklısın.
Komisyon gruptan üstün mü?
As, ben onu söylemedim. Komisyon gruptan üstün olup olmadığına siz karar verebilirsiniz. Ama komisyon raporu meclise geldiği zaman da komisyon raporu da oylanabilir. Meclis yeni bir raporda söyleyebilir. Komisyon gruptan üstündür. Çünkü komisyonun tamamı sizin komis, komisyonun tamamı sizin grupla ilgili değildir. Okuyorum: Nimet Karabulut, Hüseyin Düzgün, Nejat Tarhan. Bunların üçü sizin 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 grubundan üstündür. Çünkü bunlar meclisi temsil ediyorlar. Sizin grup sadece Cumhuriyet, Cumhuriyet Halk Partisi'ni temsil ediyor. Cevabınızı aldıysanız zannediyorum sorun yok. Ben şu imzalara taktım kafayı. Hüseyin Kar, şey Nimet Karabulut ve Hüseyin Düzgün arkadaşımız kendileri, bir saniye cümlemi tamamlayayım.
Konu anlaşıldı.
Kendileri hukukçu olduğu olması münasebetiyle bu toplantıya bizzat katılmadılar. Çünkü grup böyle bir karar aldığı için bu imzalarından dolayı katılmadılar. Aynı şeyi İlyas Güldiken ve Selma Oya Selma Oya Akay arkadaşımızdan da beklerdik. Burada imzaları varsa ya burada evet derler veya meclisin dışında olsalardı kendilerine siyaseten daha uygun olurdu. Burada olan İlyas Güldiken ve Selma Oya Akay bu komisyon raporu oylanırken oylarını merak ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum.
Biz oylanmasını istiyoruz.
Ee, iki hukukçu arkadaşımız şu anda il dışında, e, bilgilerinizi sunuyorum. Şimdi Altınoğlu e, komisyon raporuna ilişkin e, bir e, öneri var. Bu raporun e, bir dahaki e, ay gündeme gelmesiyle ilgili müdürlüğüne, ya, müdürlüğüne iade edilmesi şeklinde bir e, talep var.
Biz oylanmasını istiyoruz. Biz oylanmasını istiyoruz.
Bunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler
Fakat önce bunu